Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sonki bölümden kalma Mina'yı deneyeceğiz. Mina'nın kostümlerini. Bu dans tutkunu Mina, rakipsiz Mina, bir de grafiti Mina'yı deneyeceğiz. Fakat karakter bende olmadığı için alıştırma maçında deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda buradaki bende olan tüm kostümleri denedik. DJ Poco, Frank, Byron ve Kurnaz Janet haricinde. Aklıma fikir geldi. Bunları da bugün alıştırma maçında deneyeceğim. Bunların hepsini. Fakat bu maçlar botlara karşı olacak. O yüzden o kadar da iyi maçlar olmayacak. Bu kostümler olmadığı için. Alıştırma maçı diyoruz ve başlıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız büyüsün. Short videolar atacağım daha çok. Böyle videolar atmayacağım. Evet de böyle videolar daha çok hoşunuza gider. Veya short da daha çok hoşunuza gidebilir ama nasıl desem, daha ben YouTube'a böyle yeni başlayan birisi böyle videolar atması iyi olmaz. Short videoyla başlarsın YouTube'a. Biraz botlara karşı <laughs> oynuyorum ama kötü oynuyorum. Ha, spreyini de verdi bu arada. Güzelmiş sprey. Bizim takımdakiler de bot. Karşı takımdakiler de bot. Normalde bir botlu maçı hemen kazanabilirim. Ama şu an bizim takımdakiler de bot olduğu için biraz sorun. Bir de botlar çok iyi oynuyor. Daha doğrusu ben kötü oynuyorum. Botlar iyi oynamıyor. Oo, bir double kill. Ya şimdi diyeceksiniz ki daha botlara bile yenemiyorsun. Bizim zaten amacımız kostümleri denemek ve kostümler de güzel bence. Bu arada şöyle bir karar aldım şimdi. Şimdi aklıma geldi. Bu kostümü denedikten sonra diğerini denemeye gerek yok. Zaten bunlarda 3 tane var. Bende bir tanesi yok da. Bunların bir tanesini denesek yeter. Çünkü hepsi animasyonu farklı. Sadece şey aynı. Zaten sadece dış görünüşü farklı. Ve evet. <laughs> Yine atamadım. Şimdi diyeceksiniz ki bot musun? Değilim. Ya nasıl? Nasıl? Nasıl ya?
Tamam. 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 Bir sonraki video bir önceki videomu da izlemeyi unutmayın bu arada. Direkt ben buradan çıkışa basıyorum. Daha yeter ya, bir gol attım da. Şimdi buradan Grafiti Mina'yı deneyeceğiz. Bir önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Oraya da like atın. Ayrıca eğer aklınıza video fikri gelirse video fikri söylemeyi unutmayın. Çünkü ben video fikri gelmiyor aklıma. O yüzden şey yapamıyorum. Video çekemiyorum. Eğer siz video fikri söylerseniz söylediklerinizi yapmaya çalışırım. Bir de eğer ID'nizi söylerseniz sizi arkadaş ekleyebilirim. Arkadaşlık isteklerim açık. Bana da arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Eğer siz ID'nizi söylerseniz arkadaş ekleyebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz ID'nizi. Ve evet, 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 evet. Çok güzel. Bu da böyle. Çok efekti yok bu kostümün. Sadece dış görünüşü var. Buradan da çıkıyorum. Şimdi Mina'dan şunu seçeyim bu arada. Şimdi Mina'dan çıktık. Subway Surfers kostümlerinden Frank Byron'ı deneyeceğiz alıştırma maçında. İnşallah tek hesaplaşma gelir. Çift hesaplaşma geldi. Bu videoyu saat kaçta çekiyorum? Saat şu anda tam 11. Ha yok, daha doğrusu şimdi 9. Pardon, yanlış söyledim. Bir yandan saate baktığım için. Bu ses nereden geldi ya? Ha, bildirim geldi. Ha, zehirlendim. Evet, bu da benim mükemmel oynadığımın kanıtıydı. <laughs> Çok güzel bir şekilde kaybettik. Bak, ulti animasyonunu göremedik. Ben şöyle bir karar da aldım. Sürekli kararıp duruyorum. Yalnız ne ara 6 dakika geçti ya. Çok hızlı geçti. Ultisini deneyemedim. Bakın vuruş animasyonları böyle. Hiper şarjı aslında gözükmüyor ama zaten yeniden geleceği için bir kere attım. Ver gitsin. Ve böyle. Ya internet gitti. <laughs> Tam görememişsinizdir siz de herhalde. O yüzden bir daha atıyorum. Bakın, aynen şöyle.
Böyle. Yani güzel bir kostüm. Bu arada rakipsiz Mina'ya o kostümlere 10 üzerinden 7 veriyorum. Grafiti Mina'ya 4 veriyorum. Bu Frank Byron'a 7 veriyorum. Şimdi Kurnaz Janet. Ve bir sonraki kostümümüz çok güzel bir kostüm. Hiper şarj kostümü. Bir de biliyorsunuz ki yakın zamanda böyle şeyler gelecek. Yalnız bu kostümün efektleri çok iyiymiş. Ve ulti animasyonu çok iyi. Çok güzel. Çok iyi. Vallahi ben bu kostümün dış görünüşü haricinde her şeyini beğendim. O yüzden 10 üzerinden 9 veriyorum ben buna direkt. Tamam. 10 üzerinden 9. Biliyorsunuz ki yeni şeyle beraber böyle kostümleri alabiliyoruz şeyle. Etkinliklerle bossları yenerek. Onları beraber yeneriz. Yendikten sonra bu arada şöyle bir efekti var, çok güzel. Yendikten sonra da kostümleri deneriz. Onların da videosunu çekerim. Veya istediğiniz bir kostüm varsa söyleyin, onları da test edebiliriz. Onlarla 10 maç falan atarız. Kaç maç atmamı istediğinizi söyleyebilirsiniz. Çok da gerekli şeyler değil aslında. Zaten dediğim gibi ben short videolar atacağım artık. Daha çok. Çünkü bu videolar o kadar da izlenmez şu anda. Öyle. Ve bu kostüm de çok güzel bir kostüm ama arkadaşlar. 10 üzerinden 10 verilecek bir kostüm yani. Evet öyle. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bu kostümleri denedik bu sefer de. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.